Kocaeli'de tarihi eser kaçakçılığına yönelik düzenlenen operasyonda 12 kişi gözaltına alındı ve aralarında emekli albay, jandarma personeli ve polis mensubunun da bulunduğu 6 şüpheli tutuklandı. Jandarma İzmit'in Kabaoğlu mahallesinde yapılan izinsiz kazı faaliyetini suçüstü tespit etti. Aramalarda kazı malzemeleri ve ekipmanlar ele geçirildi. Ele geçirilen materyaller Kocaeli Müze Müdürlüğü'ne teslim edilirken müze uzmanları eserlerin tarihi değerini incelemeye başladı. Soruşturma şüphelilerin bağlantıları ve ekipman temini üzerinde devam ediyor. Kocaeli'de tarihi eser kaçakçılığına yönelik düzenlenen operasyonda 12 kişi gözaltına alındı ve aralarında emekli albay, jandarma personeli ve polis mensubunun da bulunduğu 6 şüpheli tutuklandı. Jandarma İzmit'in Kabaoğlu mahallesinde yapılan izinsiz kazı faaliyetini suçüstü tespit etti. Aramalarda kazı malzemeleri ve ekipmanlar ele geçirildi. Ele geçirilen materyaller Kocaeli Müze Müdürlüğü'ne teslim edilirken müze uzmanları eserlerin tarihi değerini incelemeye başladı. Soruşturma şüphelilerin bağlantıları ve ekipman temini üzerinde devam ediyor.